1, 2,
11.1 tam aynısı çıktı.
11.1 tam aynısı.
<laughs>
13.5 mu? Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi günler. Bugün 2018 model Toyota Corolla 1.6 benzin LPG'li motora sahip 132 beygir gücündeki sedan paket aracımızla 0-100 hız denemesi yapacağız. Fabrika verilerinin bize sunmuş olduğu süre 11.1 saniye. Bir de kendi gözümüzle şahit olmak istedik. Kendimiz test etmeyi düşünüyoruz. Şimdi onu deneyeceğiz. Hazırsanız yavaştan başlayalım. Kronometreyi açabilir miyiz? Camları kapatalım.
Hazırız.
1, 2, 3 dediğimiz zaman başlarız.
Tamamdır.
1, 2, 100.
11.1 tam aynısı çıktı.
11.1 tam aynısı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda tam fabrika verisinin bize sunmuş olduğu verileri noktası noktasına yakalamış bulunmaktayız. Tabii otomatik bir araç, hani manuel kontrolde olsa belki kendi kontrolümüzle bir yarım saniye falan daha fark edebilirdi. Ama otomatik olduğu için
Onu da al istersen. Onu da deneyelim.
bir de manuel kendimiz deneyelim bakalım. 11.1 saniye yakalayabileceğiz mi?
Hazır mıyız?
Yok. Evet arkadaşlar, şu anda manuel vitesi aldık. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3. 100.
Çok geç.
Kaç?
13.5.
13.5 mu? Evet, otomatikte fabrika verisi daha karlı. <laughs> Manuelde yakalayamadık.
Ama şöyle bir şey var diye biliyorum ben. Otomatikte mesela gaza basıyorsun ya, dip gaz yapınca altta bir şey varmış. Tuş gibi bir şey varmış. Kilit.
He.
Araba hiç devir değiştirmiyor. Bunlarda bir de şey vites geçişleri öyle diskli gibi değilmiş.
Evet.
Dip gaz yapınca hiç devir kesmeden tüm devri verip hızlanmayı sağlıyormuş. Bu jet hızlanma mı ne bir şey deniyor ona.
Hani ivmesiz hızlanma gibi yani, elektrikli araçlardaki gibi.
Aynen. Bir değişik bir adı vardı onun.
Yani şu anda <clears throat> otomatik modda fabrika verisini yakaladık.
Tabii.
Ama manuel modda bunun 2 saniye gerisinde kaldık.
Toyota'nın zaten sedan araçlarda en çok satış yaptığı modeli bu. Toyota Corolla. Gerçekten Türkiye piyasasında da çok fazla tutulan bir model. Halka hitap eden, konfor bakımından, yakıt tüketimi açısından sürücüsüne her türlü konfor ve maddi açıdan yakıt tasarrufu sağlayan bir araç. Benim de zevk alarak kullanabildiğim bir araç, kullandığım araç. Detaylı incelemesini vakit bulduğumuz sürece çekmeyi düşünüyoruz bu aracın da. Bugün de böyle bir Toyota Corolla çekelim dedik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.